Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle part iki çekiyoruz. Akşam
Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Allah biraz tuzağına geldik.
video.
Burası mutfak ve salonumuz. Sadece buraya göster.
Evet, mutfak ve salonumuz. Bu da küçük bir beyazıt. Göster anne beyazıtı. Küçüğü.
Neyse hadi gel biz
Küçük bir be- beyazıt var. Kapıyı kapatabilirsiniz. Hadi.
Arkadaşlar burası çok korkunç.
Evet, gerçekten de çok.
Bence
Kız beni bekle, Allah Allah, korkuyor. Çok korkunç zaten.
e, bence e, şey videomuzun adı akşam akşam Heramis.
Oo, kız daha daha çok karanlık oldu baksana.
Bence videomuz akşam akşam Heramis koyalım.
O yarı. Gördüm lan arı. Evet, akşam videosu çekiyoruz.
Akşam Heramis'e gittik.
Hop.
Akşam Heramis videosu. Akşam akşam.
Kız nereye gitti? <laughs>
Vallahi. Gel. Arkadaşlar bir vallahi gece on gitmeliyim. Bu ne? Bu ne?
Hadi arkadaşlar, bugün akşam videosu çektik. Çok eğlenceli oluyor değil mi Hanzade?
Evet gel. Şey, bak burada sigara içilmez şeyi var.
Ama annem sigara içti yanlışlıkla.
Evet ya, ne yapıyorum ya? Ne yapıyor annem, ne yapıyor?
Senin annen de içti yalnız.
Ne?
Harbi.
Ne?
<laughs>
Allah'ım şaka mı yapıyorsun? Annem hiç sigara kullanmıyor ki tövbe.
Yo, kullanıyor.
Yo hiç görmedim ben.
Kız bal balkonda daha az önce sigara içti.
Yok.
Görmedin mi?
Görmedim görmedim. Bir tek Damla teyzemin sigara içtiğini.
Ben ben şu sen şimdi o ortaya geç, ben üstten çekeceğim.
Merhaba arkadaşlar, merhaba merhaba. Aley, merhaba.
Bakın arkadaşlar. Hanzade burada gördüğünüz gibi ve çok yüksek.
Arkadaşlar ışık yandı.
Işığı açtım. Böyle.
Arkadaşlar akşama akşam gelin.
Ee, evet.
Ama arkadaşlar. Neyse birazcık arka bahçeye gidelim gel.
Tamam. Sen, sen git, ben geliyorum.
Oha bu ne? Bu ne? Bu ne? Ha bebek arabası.
Ne?
Bebek arabası.
Bebelek Nerede?
Bir dakika. Gel.
Arka bahçeye mi geldik ha? Şey mi? E yok, e, ön bahçeye gelmiş. Hadi gel arka bahçeye gidelim yoldan. Arkadaşlar şuradan arka bahçe. Çok korkunç gözüküyor. Neyse arkadaşlar şimdi arka bahçeye gidiyoruz. Gel Hamza hadi koş. Uy, uy. <laughs> Gel Hamza hadi.
Anne. Aa arkadaşlar burası zaten arka bahçemiz. Ayrıca bloğum.
Yok. Aa, arkası arka bahçe gel. Koş.
Şimdi bir bloğumuzu da göstereyim. Hadi gel. Bloğu da göster.
Bloğumuz B dört ama B'si B'si kopmuş.
Evet ama birazcık karanlık gözüküyor arkadaşlar.
<sighs> Arkadaşlar bence hemen gidelim. Böcekler gel gelmeye başladı, ben size diyeyim.
Hadi gel.
Gidelim.
Dur. Anne bak şuradan giriliyor.
Ay arkadaşlar.
Şuradan gel.
Tamam. Hadi sen koş, ben geliyorum.
Bak burası bizim B dört burası. Arkadaşlar burada Damla teyzem, Beyazıt, ben, annem ve Almina gelmiştir.
<laughs> Geldim.
Neyse bir beş dakika daha çek. Tamam. Diğer beş dakikaya çok az kaldı. Şimdi bu sefer de kameraman bir küçücük bir kameramanlık yapacağım. Bir beş.
Arkadaşlar sana da kamera.
Ah. Şimdi birazcık da arkadaşlar birazcık da koridor gezeceğiz.
Ben bugün çok enerjiyim, ben gidiyorum.
Ha boş, baboş.
Evet ama bence çok koydan geç gezme. Bakın arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bakın burası.
Fışkiyeler atılmış.
Arkadaşlar Almina şuradan yürüme.
Arkadaşlar fışkiyeler. <laughs>
Almina yapmasaydın Allah rızası için. Neyse hadi videoyu kapatalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.